Selamlar arkadaşlar, hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizinle beraber Karekök Yayınları Soru Bankası'ndan güzel bir trigonometri sorusu çözmeye çalışacağız. Trigonometri sorusu gibi görünse de aslında bu geometri sorusu arkadaşlar. Tek hamlelik bir soru. Yani bir tane hamle var soruda, onu yaptığınız anda soru direkt arkadaşlar çözülüyor zaten. Şimdi soruya geçmek istiyorum. Her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle bir paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar ilk olarak geometriden bir kazanım vereceğim. Muhteşem üçlüyü hepiniz hatırlıyorsunuzdur. Hemen şöyle bir A B C dik üçgeni çizeyim. Arkadaşlar A'dan çizmiş olduğunuz kenar ortay B C kenarını iki eşit parçaya böldüğü gibi bu kenar ortay uzunluğu arkadaşlar B C kenarının yarısıdır. Yani o zaman şöyle diyelim, buraya D dersem B D uzunluğu, D C uzunluğu ve A D uzunluğu birbirine eşittir. Muhteşem üçlü dediğimiz olay bu arkadaşlar. Bir ikincisi de tanjant kırk beşin bire eşit olduğunu hatırlarsak bu soruyu çok rahat bir şekilde çözebiliyoruz. Hemen geçiyorum soruya. A B C üçgenini gördük zaten arkadaşlar. Burada A C B açısını on beş derece olarak vermiş. D C'yi altı birim olarak vermiş. A B uzunluğunda üç birim olarak vermiş. A D'nin A C'ye dik olduğunu söylemiş. Buna göre tanjant alfa kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar şuradaki üçten de yararlanmak istiyorum. Bakın A B uzunluğu üç birim, D C uzunluğu altı birim. O zaman A'dan D C'ye bir kenar ortay çizersem arkadaşlar D C'yi iki eşit parçaya böleceği gibi şöyle üç birim üç birim yapacağı gibi aynı zamanda bu kenar ortayımda üç birim olacağından şurada bir ikizkenar üçgen oluşturmuş oldum. Arkadaşlar A buraya ne diyelim? K diyelim. A K C üçgeni de bir ikizkenar üçgen olduğundan burası on beş derece oldu. Arkadaşlar D A K açısı da yetmiş beş derece oldu. İki iç açının toplamı bir dış açıya eşit olacağından üçgenlerde arkadaşlar hemen şuradaki A K D açısı da otuz derece olmuş oldu. A B K üçgeninin de ikizkenar üçgen olduğunu gördük. O zaman A B D açısının da otuz derece olduğunu görmüş olduk. E, A B D açısı otuz derece. A K B açısı da otuz derece. otuz otuz arkadaşlar altmış elde ettik. Yani A açısının tamamının yüz yirmi derece olduğunu görmüş olduk. E o zaman arkadaşlar alfanın da yüz yirmi eksi yetmiş beşten kırk beş derece geldiğini biliyoruz artık. Tanjant kırk beşi sormuş benden. Tanjant kırk beşte neye eşittir? bire eşittir diyebiliriz arkadaşlar. Çok güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.